Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Ada TV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. İlçemizin ve bölgemizin gündemiyle karşınızdayız. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü 23 Nisan programını değerlendirdi. Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda gerçekleştirilmesi planlanan kutlama programının ne şekilde yapılacağı konusunda lise öğrencileriyle fikir alışverişi yaptı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde liselerin okul temsilcileriyle bir araya gelen İlçe Milli Eğitim Şube Müdürü Cihan Başer, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın formatının nasıl olması, kutlama faaliyetlerinin çeşitleri konusunda görüşlerinizi almak için bu toplantıyı gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Bu konuda sizlerin önerilerinizi bekliyoruz dedi.
Bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı etkinliklerinin ilçemizde nasıl yürütülmesi gerektiği noktasında öğrencilerimizin de görüşlerine başvurmayı uygun gördük. İlçe Kaymakamımızın, İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün ve diğer idari amirlerin de görüşleri de madem ki bu faaliyet <clears throat> bir milli bayram ve adı da üzerinde olduğu gibi bir çocuk bayramı olarak da tanımlıyoruz. Öyleyse yıllardır ola geldiği şekliyle yetişkinlerin planladığı, koordine ettiği ve uygulamaya koyduğu programların ötesinde çocuklarımızın, gençlerimizin de bu bayramın doğrudan içinde olması, onların görüşlerine göre de bir bayram programının hazırlanması uygun görüldü. Bu çerçevede biz ilçe genelinden 5 okulumuzun öğrenci temsilcisi olarak sizleri buraya davet etmiş olduk. Okullarınız adına, öğrenci arkadaşlarınız adına bizlere 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın formatının nasıl olması gerektiği, bayramdaki faaliyet çeşitlerinin neler olması gerektiği hususunda görüş vereceksiniz. Ve buradan birlikte bu bayramı kabaca taslak düzeyinde planlayarak ayrılmış olacağız. Tabii biz sizlerden önce bir grup çalışmada yaptık aslında. Bu yaptığımız çalışmaları da ben sizlerle paylaşacağım. Şu ana kadar yapmış olduğumuz bu hazırlıkların neler olduğunu da sizlerle paylaşacağım. O hazırlıkların düzeyi hakkında da bilgilendirmeden sonra nihai kararımızı hep birlikte vermiş olacağız. Sizin ağırlıklı olarak görüş belirtmelerinizi Yanayım bu açıklamalar çerçevesinde. Sevgili gençler, biz neyi planladık? Öğretmenlerimiz, idarecilerimiz bunu hep bilirler. Çelenk sunma törenini nerede, nasıl yapıyoruz? Çelenk sunma törenini 23 Nisan günü saat 9, 9.30 veya 10 gibi idare amirlerin vereceği karar çerçevesinde Atatürk Anıtı'nda bütün kent merkezlerinde, şehir merkezlerinde, ilçe merkezlerinde Atatürk Anıtı'nın bulunduğu meydanda, mahallede yapılan bir uygulamadır bu. Biz de bunu ilçemizdeki sahildeki Atatürk Anıtı önünde yapıyoruz. Sabahleyin saat 9.30'u çelenk sunma olarak planladık. Hemen çelenk sunmanın arkasından çelenk sunmada İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini koyuyoruz. Çünkü İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nün muhtesinde, değerlendirmesinde veya sorumluluğundaki bir bayramdır. Bu mahiyette İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz Sayın Ömer Faruk Türkkan İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü çelengini Atatürk Anıtı'na sunmuş oluyor. Onun arkasından biz günün anlam ve önemini belirten bir konuşma. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedir, ne değildir? Bu bayramın ülkemiz, milletimiz, insanımız adına önemi nedir? Bunu vurgulayan bir konuşma koyuyoruz. Hemen arkasından bir veya birkaç şiir, çok boğucu olmayacak şekilde bir olabilir, iki olabilir, belki üç olabilir ama daha fazlası biraz da boğucu da olabilir. Şiir koymayı uygun gördük. O şekilde değerlendirildi. Hemen arkasından bir ödül töreni yapalım diye düşündük. Bu ödül töreni nedir? İlçemizdeki okulların hemen hemen tamamının katılmasını öngördüğümüz ilkokul ve ortaokul düzeyinde tabii ki şiir yarışması, kompozisyon yarışması, resim yarışması, teknoloji tasarım dersi, el yapımı bebek yarışması. Var mı öğrencilerimizden? Yok. Makam ziyaretleri bir grup öğrencimizin, genelde üçerli öğrenci grubu yapıyoruz. Bir grup öğrencimizin, yani siz oluşturulan bir süreç aslında. Örneğin kaymakamlık makamına bir okulumuzu görevlendiriyoruz. Bu okulumuzdan 3 tane öğrencimiz kaymakamlık makamına gidiyor, kaymakam beyimizi ziyaret ediyor ve temsili olarak bir kaymakamlık yapıyor. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne geliyor. 3 öğrencimiz İlçe Milli Eğitim Müdürümüzü ziyaret ediyor ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüzün makamına geçerek buyurun makamına mevcut.
Bunlar için de Kuşadası'nın çeşitli yerlerinde, eğer tabii ki kendileri geldiği zaman müzik sistemine ilişkin imkanlarını gözden geçireceğiz. Yani canlı müziğe dayalı bir sistem üzerinden gösteri yapabiliyorlar ise Kuşadası'nın çeşitli yerlerinde halka hitaben gösteri yapmalarını sağlamayı hedefliyoruz. Kız Meslek Lisesi'nden hareketle İnönü Bulvarı'ndan Marina Kavşağı'na kadar devam eden ve Marina Kavşağı'ndan U dönüşüyle tekrar Atatürk Meydanı'na kadar geri dönüşü ihtiva eden bir şehir içi bisiklet turu. Ortaokul düzeyindeki öğrencilerimizden 6, 7, 8 ağırlıklı. Yani yaş sınıflaması yapmadık aslında ama tabii riske de atmak istemiyoruz arkadaşlarımızı. Yaklaşık her okuldan onarlı grupların katılımını öngörüyoruz. Söylerseniz biz sizi tanımış oluruz, grup da sizi tanımış olur.
Berkant Okulu'nun temsilcisi Berkay Sarıkaya.
Evet.
Bence bu günün anlam ve önemi konuşmasını okulumuzda bulunan ya da okullarda bulunan yabancı asıllı bir öğrenci yapmalı. Okumuş olan. Benim görüşüm öyle.
Berkay
Sarıkaya.
Sarıkaya.
Bu çocuk bayramı sonuçta. Farklı kültürlerin de bizim kendi kültürlerimizden hani nasıl birlikte olduğunu hem halka daha rahat duyurabilir.
Kaynaştığını.
Yani kaynaştığını.
Çisilgenbaşı Çakabay Ortaokulu'nun okul temsilcisiyim. Bence öğrenci temsilcilerinden veya herhangi bir okuldan seçilecek öğrencilerimizden biri konuşmalı. Çünkü günün adı üzerinde çocuk bayramıdır ve bunu en duygulu ve en iyi şekilde bir çocuğun, ortaokul öğrencisi veya ilkokul öğrencisinin aktarabileceğini düşünüyorum ben.
Hı hı. Bir öğrenciye konuşma verelim diyorsunuz. Peki, tamam.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı haftası olarak nitelendireceksiniz. Gayet güzel ve olumlu bir yaklaşım. Bunun için gerçekten ben bir vatandaş olarak olumlu buldum. Bunun yanında sergilerin ve yapacağınız etkinliklerin halka açık yerlerde olması daha faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü büyük kitlelere ulaştırmak adına faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Özellikle sizin sergiyle ilgili öğretmen evini diye beyan ettiniz. Ama Endüstri Meslek Lisesi'nin bahçesi veya kenarındaki halı sahanın atıl durumdaki bölgesi orası müsait olabilir. Oradan da çünkü bildiğiniz gibi orası merkezi bir yer. Ve hem turistler geçiyor hem de yerli yabancı vatandaşlarımız geçiyor. O bakımdan faydalı olacağını düşünüyorum ben bir gazeteci olarak, bir vatandaş olarak.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Aslında kendi aramızda da istişare ettik. Yalnız şöyle bir kaygımız var.
Açık alanda, mesela sahilde yapmayı da düşündük biz bunu. Ancak sahilde mesela resimdir, şiirdir gibi, kompozisyondur gibi eserler kağıt üzerinde biliyorsunuz panolara monte edilmek suretiyle sergilemeye çalışıyoruz. Ve havanın yağışlı olması hali, rüzgarın ağır seyretmesi hallerinde bu orayı içinden çıkıp
Sayın seyirciler, Kuşadası İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ndeyiz. Bugün burada güzel bir toplantı vardı. İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü 23 Nisan etkinliklerinin bir güne değil bir haftaya yayılması ile ilgili toplantılar vardı. Burada da değerli öğrencilerimizin görüşleri alındı, okul temsilcilerimizin. İstersen kendini bir tanıt, sonra düşüncelerini anlat bu konuyla ilgili. Neler düşündün?
Ben Rahime Bilici İlkokulu'nun Ezgi Esra Yurtsever temsilcisiyim.
Evet.
Bu konuyla ilgili buraya gelmemizin sebebi benim çok gururlandı. Çünkü bu bizim bayramımız. Büyüklerin uygulamaları tamam onlara göre çok güzel ama sonuçta bizim bayramımız.
Evet.
Biz eğleniyoruz. Hani ve benim düşüncelerimde kesinlikle kararlıyım. Çok güzel oldu. Benim için çok güzel bir avantajdı zaten.
Evet.
Ben de istiyordum dileklerimi işte bunlar gerçekleşsin. Sonuçta benden küçükler de var. Hani ben sadece buraya geldim kendimi tanıtmak için değil veya kendi görüşlerim için de değil.
Evet.
Benden küçükler de var. Onları da düşünerek geldim.
Bütün arkadaşların duygularını ilettim diyorsun.
Evet.
Evet, seni tanıyalım.
Ben Belkent Ortaokulu'nun öğrenci temsilcisiyim. 23 Nisan tabii çocuklara adanmış bir bayram. Burada çok güzel kararlar alındı. Herkes kendi fikrini söyledi. Bu bayram daha geniş ve daha güzel çocuklara yönelik bir bayram oldu.
Olumlu buldun yani.
Evet.
Evet, sen ne düşünüyorsun? Kendini tanıt ilk önce.
Ben Mahmut Esat Bozkurt İlköğretim Okulu temsilcisi Ayça Karacaoğlu. Bu bir çocuk bayramıydı. Biz de bir öğrenci ve çocuk olarak görüşlerimizi belirttik.
Evet.
Güzel, olumlu sonuçları olur inşallah.
Evet. Sen ne düşünüyorsun? İlk önce kendini tanıt.
Ben Çakabey Ortaokulu okul temsilcisi Çisilgenbaşı. Ben de burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Bizim düşüncelerimizin alınması ve bize sunulan bu imkanlar gerçekten çok güzeldi. Ben de Kuşadası Milli Eğitim Bakan Müdürlüğü'nü gerçekten tebrik ederim.
Evet. Evet, yani sen de olumlu buluyorsun bir hafta yayılması ile ilgili.
Evet, olumlu buluyorum. Çünkü çok güzel kararlar alındı burada.
Evet.
Ben gerçekten çok mutlu oldum.
Evet. Seni tanıyalım.
Ben Naci Akdoğan Koleji'nden Defne Aydın. Bu toplantıda olması gerçekten olumlu çünkü zaten çocukların bayramı ve çocuklar burada görüşlerini aldılar. Ben de bunu çok olumlu buluyorum ve zaten 23 Nisan'ın gerçekten şu an bu toplantıda kararlardan sonra çok güzel olacağına inanıyorum.
Evet, yani şunu diyebilir miyiz buradan? Eskiden 23 Nisan yalnızca bir günde kutlanıyordu. Ondan sonra unutuluyordu ama şimdi bir haftaya yayılıyor. Bu konuyla ilgili düşüncen ne? Güzel mi? Olumlu mu?
Olumlu çünkü bir sürü güzel kararlar aldık.
Evet.
Bence de çok güzel.
Kuşadası Bimex açıldı.
Elektronik ürün satışlarında sektörün öncü kurumlarından olan Bimeks, ilçemiz Kuşadası'nda yeni şubesiyle Kuşadalılara merhaba dedi. Açılış kokteyline Kuşadası Ticaret Odası Başkanı Serdar Akdoğan ve çok sayıda davetli katıldı.
99 liraya bu muhteşem televizyonu alıp evinize götürebilirsiniz.
Lately, people got me all tied up. There's a countdown waiting for me to erupt. Time to blow my hands above the blanket when the lights
Biliyorum şu an dışarıda sırada bekleyen.
Nasıl fiyatları nasıl buldunuz Bimeks'i? Hayırlı olsun, ilk alışverişinizi yaptınız galiba.
Fiyatlar diğer firmalara göre daha uygun şu anda. O yüzden burayı tercih ettim.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun dedim.
Teşekkürler.
Evet, şu anda anlaşıldı, duyuluyor.
Söyleyelim, çok gürültü var ama burada mı yapalım? İyi.
Evet başkanım, hayırlı olsun. Kuşadası yeni bir mesleği kazandı.
Biraz önce açılışta söyledim zaten. Eskiden böyle alışveriş yapmak için bilgisayar gibi konularda, televizyon gibi şeylerde hep İzmir'e giderdik.
Aynen doğru.
Bunların hepsinin Kuşadası'nda açılıyor olması Kuşadası için bir nimet. O yüzden ben sahiplerini tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diledim zaten. Kuşadası artık büyüyor. Küçük bir şehir olduk.
Aynen doğru söylüyorsun.
Büyük şehir olamadık ama küçük şehir olduk.
Evet.
Bu yüzden Kuşadası'nda böyle yerlerin açılmasını ben çok olumlu buluyorum.
Evet.
Destekliyorum.
Şimdi Bimeks olarak bir hedef doğrultusunda her geçen gün çalışıyoruz. Hedefimiz 81 ilimizde ve büyük ilçelerimizde bir Bimeks olması. 2015 sonu itibariyle bu hedefi yakalamamız lazım. Kuşadası, ada, potansiyeli yüksek olan bir ilçemiz. Hakikaten sabahtan beri insanımızın teveccühü, adalı hemşehrilerimizin teveccühü bunu da gösteriyor. Sezona girmeden bu mağazamızı açtık. Sezona hazırlık olarak da erken davrandık açıkçası. Çok faydalı işler bekliyoruz bu mağazadan. Çok iyi cirolar bekliyoruz. Adalı hemşehrilerimize güler yüzü, iyi hizmeti, rekabeti getirdik. Bizden önce burada bir tane rakibimiz vardı. Fiyatlar, hizmetler ama biz geldikten sonra rekabet olacak burada. Bu da dolayısıyla tüketicilerimizin, hemşehrilerimizin menfaatine bir şey. İyi de çeşit getirdik. Şu an adada en fazla çeşit ürünü biz satıyoruz. İyi fiyatlarla. Mağazamız, 75. mağazamız hayırlı olsun. Tabii bu yatırımları franchise iş ortaklarımızla beraber yapıyoruz. Adadaki yerleşik iyi bir aileyle bir ortaklık yaptık burada. 35. franchise'ımız oldu aile. Onları da tebrik ediyorum. Bu yatırımı adalı hemşerilerimize kazandırdık. Hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Müdürüm, biraz önce de Ticaret Odası Başkanımız Serdar Bey'le de görüştük. Gerçekten bana göre de biraz geç kalınmış bir yatırımdı. Biz isterdik ki daha önceden bu yatırımlar olsun. Çünkü gerçekten buranın böyle bir işletmeye ihtiyacı vardı. Bu bağlamda da şahsınıza ve yönetim kurulunuza teşekkür ediyoruz. Bu arada yönetim kurulu üyemiz de burada. Sizin de duygularınızı, düşüncelerinizi alabilir miyim? İlk önce kendinizi tanıtır mısınız?
Belediye Başkan Vekili Yusuf Emik, Bimeks mağazasının Kuşadamızda açılmasından dolayı son derece mutluyum. Müdürümün söylediği gibi rekabet ortamında vatandaşlar bu noktadan daha çok fayda temin edeceklerdir. Kuşadası kazanacak diyerek başkanımız slogan vermişti. Bu da Kuşadası kazanacağın, daha doğrusu halkımızın da beraber kazanacağı bir ortamın gelişmesine biz de katkı koyduğumuz için gerçekten mutluyuz. Kuşadası her anlamda, teknoloji anlamında, turizm anlamında, kültür anlamında, sanatsal anlamında kazanmalarına devam edecektir. Bu tür açılışların Kuşadamızda olması, Kuşadamızda olan ilginin artmasından dolayı son derece mutluyuz. Bu mutluluk bizi daha çalışkan, daha başarılı kılmaya devam ettirecektir. Bimeks mağazalarının Kuşadamızda açılmasından dolayı son derece mutluyuz. Diğer markalarda bekliyoruz. Rekabet ortamı arttığı zaman bu teknolojik ortamın Kuşadası'nda daha hızlı ileriye gitmesinden dolayı da halkımız tekrar kazanacaktır. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum halkımıza ve Kuşadası'na.
Düşüncemiz ortam var benim. Ortamla bir ne iş yapabiliriz düşüncesi vardı. Ama büyük bir kurumsal şirketle çalışmak istemiştik. Ve Kuşadası'nda böyle bir şeyin olmadığını gördük. Ve potansiyeli görerek Kuşadası'na yeni bir yenilik getirmek. Yani değişik bir mantaliteyle bu işe girmek için. Yani Bimeks'i seçtik. Bimeks'te bizim istediklerimize cevap veren bir şirket olduğu için ve de Kuşadası'nda yok. Kuşadası'nda bu işlerde daha fazla açılmayan bir şehir olduğu için en azından Kuşadası'nda bir hizmet olarak.
Devam ediyor. Bimeks'te açılışımız devam ediyor. Özellikle PlayStation ve bilgisayar oyunu oynamayı sevenleri kocaman bir alan bekliyor. Burada.
Ebru üzerine minyatür sergisi. Özel Aydın Başak Koleji öğrencilerinin çalışmalarından oluşan Ebru üzerine minyatür sergisi Forum Aydın Sergi Salonu'nda açıldı. Açılışa İl Milli Eğitim Şube Müdürü Mehmet Ali Özbay, Okul Müdürü Nail Ergun, Halkla İlişkiler Müdüresi Neval Kaşka, Forum AVM yöneticileri, okul öğretmenleri, öğrencileri, velileri ve çok sayıda davetli katıldı. Sergide 5. 6. 7. ve 8. sınıflarda öğrenim gören 50 öğrencinin görsel sanatlar öğretmenleri Saime Özgönül ve Yasemin Önal öncülüğünde yaptığı 90 çalışma yer aldı. Aydın'da katı atık ücretleri kaldırıldı. Aydın Belediye Meclisi Nisan ayı 1. oturumunda komisyona havale edilen atık su altyapı ve evsel katı atık bertaraf tesisleri tarifelerinin belirlenmesinde uyulacak usul ve esaslara ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılmasına dair yönetmeliğe dayanılarak su ve kanalizasyon harcamalarına katılma payları ve katı atık toplama, taşıma ve bertaraf tesislerinden yararlanma ücreti olarak belirlenen bedellerin kaldırılması konusu ikinci oturumda meclis üyelerinin oyuna sunuldu.
Aydın Belediye Meclisi'nin MHP'li üyelerinin yönetmeliğe göre 31 Aralık 2014 tarihine kadar katı atık ücreti alınmaması gerektiği yönündeki teklifini de değerlendiren komisyon, ücretin 30 Mart 2014 tarihine kadar alınmamasını uygun gördü. Lazio galibiyeti Kuşadalı Fenerbahçe taraftarlarını sokağa döktü. UEFA Avrupa Ligi ilk maçında temsilcimiz Fenerbahçe dün akşam İstanbul Şükrü Saracoğlu Stadında oynanan karşılaşmada Lazio'yu 2-0'lık skorla geçerken maç sonrasında galibiyeti tüm yurtta olduğu gibi ilçemizde de Fenerbahçeli taraftarlar tarafından büyük bir coşku ile kutlandı. Maçın bitiş düdüğü ile birlikte galibiyeti kutlamak için İnönü Bulvarı üzerinde toplanan taraftarların coşkusu görülmeye değerdi.
Aşiret Cumhuriyeti yazarı Ahmet Can Sarhanlı'nın ikinci imza günü 8 Nisan'da. Bir süre önce okurlara ulaşan ve küçük bir aşiret kızının hayatını anlatan Aşiret Cumhuriyeti isimli kitabın ikincisi düzenlenecek olan imza günü 8 Nisan Pazartesi günü İbramaki Sanat Galerisi'nde yapılacak.
Bildiğiniz gibi kitabın ismi Aşiret Cumhuriyeti. Kadına şiddetle ilgili kurgulanan bir kitap ve gelirlerin engellilere bağışladığım bir kitap. İkinci imza günü 8 Nisan'da olacak, pazartesi günü. Birinci imza gününe göre biraz daha kapsamlı olacak. Kuşadası Belediyesi'nin düzenlediği bir imza günü olacak. Yine buradaki amaç da tabii ki seminer tarzı olacak. Kadına şiddetle ilgili bilgiler verecek. Kadına şiddetin yanlış anlaşılan tarafları, doğru olan tarafları, yani genel olarak kadına şiddetle ilgili bilgiler verilecek. Engelliler içinde bazı konular olacak. Engelliler Derneği'ne bağışlandı gelirler. Kuşadası Tüm Engelliler Derneği'ne. Yine dediğim gibi slide gösterimlerimiz olacak imza gününde. Kitabın konusuyla ilgili daha önce de bahsettiğim gibi zorla evlendirilen bir kızın hayatını anlatıyor kitap. Doğu kültürünü öğrenmek amacıyla gittiğimiz bölgelerde kitabı yazmaya karar verdim. Aslında kitap anlamında bir girişimim yoktu ilk başta. Deneme tarzında kendimce yazıyordum.
Kitabı şeyde çıkarmaya karar verdim. Antep'te İmam Çağdaş diye bir restoran var. Bu restoranda çıkarmaya karar verdim. Arkamda oturan bir bayanın ağlamasıyla masasına gittim. Çekimserdi ilk başta. Daha sonra konuşmaya başladık. Zaten masalarına oturduğumda ben şaşkınlık içerisindeydi. Hiçbir şey söylemiyordu. Oğluyla birlikte ağlıyordu. İlk anlatmadı bir şey, ardından ısrar ettim. Anlatmaya başladı. Zaten yüzünü gördüğümde de şiddete maruz kalmıştı. Bundan etkilendim. Akşam otele gittiğimde bir şeyler yazdım bu konuyla ilgili. Ardından bu böyle kaldı 2 yıl kadar. Sonra Aydın'da bir yurtta kaldım. Özel bir yurttu bu. Bu yurtta aşiret mensubu bir abiyle tanıştım. Onun hayatını, aşiret hayatının zorluklarını ondan bir yıl boyunca öğrendim. Diğer aşiret mensubu arkadaşlarıyla arkadaşlık kurdum. Daha sonra baktım ki elimde 2 tane eser var. Biri kadına şiddetle yazılmış bir şeyler, biri aşiret hayatıyla ilgili yazılmış bir şeyler. Bunları nasıl kurgulayabilirim dedim. Ve kadına şiddetle aşireti birleştirmek istedim. Ve o restoranda gördüğüm kadını Vilhan karakterine oturtarak aşiret cumhuriyetindeki, yani daha doğrusu aşiretteki zorluklarla birlikte kurgulayarak bir kitap çıktı ortaya. Aslında kitap çıkarma gibi bir niyetim yoktu. Arkadaşlarımın ve çevremdeki insanların üstelemesiyle yayın evine gönderdim. Kabul oldu. Yani kabul olduğunda ben de sevinmiştim. Sürpriz oldu biraz da aslında. Hani kitap için yazmıyordum, kendim için yazıyordum. Dediğim gibi 8 Nisan pazartesi günü olacak imza günü. Davetiyeler de bu anlamda belediye bastı, posterleri bastı. Bu anlamda destekçi oldu o da. Yine kitabın sponsoru var. Engin Berberoğlu sponsor oldu kitaba. Onun için de minnettarım o konuda. 8 Nisan'da tüm Kuşadası halkını bekliyorum. İbrahim Sanat Galerisi'ne saat 2'de olacak.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden edinilen bilgilere göre yarın ilçemizde ve bölgemizde hava parçalı bulutlu olacak. En yüksek hava sıcaklığı 24 derece iken en düşük hava sıcaklığının 15 derece olması bekleniyor. Haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşünceye dek hoşça kalın.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.